Tekin Bey'in takım elbisesi.
Bırak şimdi takım elbiseyi. Gırtlağımıza kadar borca battığımızı ne zaman söyleyecektin?
İlgilendiğini düşünmemiştim ya.
Ne demek o?
Yani sen o sırada 7 kat yabancı bir herif kurtarmak için yalan söylemekle meşguldün. Tekin Bey ortadan kaybolduğu gece o şerefsizi evine alıyordu.
Yarın sabah eşyalarını toplayıp defolup gideceksin bu evden. Duydun mu? Eve döndüğümde seni burada görmeyeceğim.
Beni bu işe Tekin Bey aldı. Kovacaksa o kovar.
Yok artık Tekin, ben varım. Duydun mu? Ben sana defolup gideceksin diyorsam defolup gideceksin.
Ne kadar eminsin ya dönmeyeceğinden? Ne biliyorsun sen? Ne saklıyorsun? Söylesene. İkimiz de yüzüğü Sinan'ın arabasında düşürmediğini biliyoruz.
Hı hı. Sahte kanıt koyup polisi şaşırtmanın cezasını da biliyoruz Refik.
Ama benim suçum seninkini aklamaz ki.
Yarın sabah Refik. Yarın sabah defolup gideceksin.
İpek Hanım. Ben Tekin Bey'e karşı sorumluyum. O döndüğünde hesabını veremeyeceğim hiçbir şey yapmam.
Tekin borçlandı, kaçtı gitti. Tamam mı? Kurcalama daha fazla.
Tamam. Diyelim ki öyle. O zaman borcu ödemenin bir yolunu bulalım da kocanız sağ salim, huzur içinde evine dönsün. Hı?
Soruşturuyoruz. Emin değiliz tabii. Bilemiyoruz.
Ha Akif amca. Ben de seni arayacaktım. Ne haber?
İyiyiz kızım, çok iyiyiz, harikayız. Size takıp oynayacağız.
Anne ne diyorsun ya?
Gece yarısı senin elin adamıyla baş başa ne işin var diyorum kızım. Tekin gelince ne diyeceksin? Gelmeyesice, o ayrı.
Gelecek. Ben de onu konuşacaktım sizinle.
Nasıl gelecek? Nasıl bu kadar eminsin?
Ölmemiş mi?
Ya Afet dur Allah aşkına ya. Soruya bak. Kızım sen de bilmece gibi konuşma Allah aşkına. Anlat ne biliyorsan söyle bakayım.
Ya işte fabrika, ev, araziler her şey ipotekli. Tekin çok büyük bir borcun altına girmiş. Bana da hiç hissettirmedi tabii. Adamlar da bunu tehdit etmiş. Kaçmış gitmiş bu da.
Teşekkür ederim.
Niye?
Uzun zamandır böyle huzurlu hissetmemiştim.
Ben de. Ben geliyorum şimdi. İpek beni affet. En kısa zamanda yanında olacağım.
Kim o?
Tekin. Seni sabırsızlıkla bekliyorum.
Ne diyor?
Yakında döneceğim sevgilim. Seni sevdiğimi asla aklından çıkarma.
Yaz, sevgin batsın de. Akif, madem Tekin yaşıyor, Sinan'ı da sal gitsin.
Bu işler o kadar kolay değil Afet. Bu mesajı Tekin'in gönderdiği ne malum? Belki telefon katilde. Mesajları bizzat o gönderiyor.
Nereden bileceğiz? İyi akşamlar.
Güle güle Akif amca.
Ben sevmedim burayı. Gidelim buradan hadi.
Çok sana uygun bir yer değil tabii.
Hadi çıkalım buradan.
Konuşalım biraz.
Eve gidiyorum.
İyi o zaman ben direkt konuya gireyim. Şöyle gel. Tekin Mali'nin arabası. Düğünden bir gece sonra 23.09. Bak 40 dakika sonra benzinciye kim geliyor? Arkadaşın Çilem.
Onunla konuşmak zorunda değilsin. Ona hiçbir şey söylemek zorunda değilsin. Onun yüzüne bakmaya bile hakkın yok senin.
Çilem.
Çilem. Onunla hesaplaşacak çok vaktin olacak.
Hastanede telefonu açan sen miydin? Kimsin sen? Neyi oluyorsun Çilem'in?
Burada soru soracak en son insan sensin.
Çilem, bu adam ne biliyor? Hangi akla böyle konuşuyor?
Onun her şeyi söylemeye hakkı var. Sen yanımda değilken o beni ölümden kurtardı. Sen bana ne olduğunu merak bile etmezken benim yanımda o vardı. Burak'ı kaybettiğimde senin yüzünden Burak öldüğü zaman benim yanımda o vardı.
Ne?
Peşine takılan adamlar var ya. Buldular beni. Burak'ı da tabii. Sonra gözümün önünde.
Ben seni aradım. Konuşmak istedim.
Neden aradın? Hı? Ne söyleyecektin bana? Yine bir serserilik peşindeyim. İşler ters gitti. Sevdiğin adam benim yüzümden öldü. Kusura bakma Çilem mi diyecektin bana? Ne diyecektin?
Serserilik peşinde falan değildim ben, tamam mı? Hiçbir şeyden haberim yoktu. Oradan çıktığım gibi hemen seni aradım. Sana telefonda anlatacaktım ama çok mutlu olduğunu söyledin. Anlatamadım, yapamadım. Sadece eve gelme diyebildim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sorun da bu zaten.
Ne?
Bunları neden yapıyorsun bilmiyor muyum?
Ne yapıyormuşum?
Çünkü mutlu olmamı istemiyorsun benim.
Çilem böyle söyleme. Benim seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Hiçbir zaman Burak'ı da istemedin. Çünkü yalnız kalacaktın. Korktun değil mi? Yalnız kalacaktın çünkü.
Ben seni o gece bir daha aradım. Burak sizi rahatsız etmememi söyledi. Vermedi seni telefona.
Sakın. Sakın Burak'ı suçluyum deme. Öldürürüm seni sakın.
Öldür beni. İstediğini yap, kes cezamı.
O da olacak, merak etme. Ama sana bir şey diyeyim mi? Cezan düşündüğünden çok daha ağır olacak.
Ne oldu sana?
Büyüdüm. Gitmek istiyorum ben buradan.
Çilem, İyi misin sen?
Dönebilir miyiz artık?
Tamam, dönelim. Ben hesabı halledip geliyorum.
Tesadüf.
Tesadüf.
Hı hı. Tesadüf yani tabii ki. Sen nereden buldun bunu?
Emniyet amirinin bilgisayarından. Tekin Mali'nin arabasında olduğunu da orada fark ettim. Sonra bir de baktım Çilem. Gittim benzinciden bütün kayıtları aldım.
Akif amca da gördü o zaman bunu.
Arkadaşını gördüğünü zannetmiyorum. Yoksa çoktan sorguda olurdu.
Ama eninde sonunda görecek.
Sildim kayıtları. Sana borçluydum. Gerçi bana neden iyilik yaptın orası muamma ama... Benim için niye böyle bir risk aldın?
Babana bir şey yapmadığını biliyorum çünkü.
O zaman ona ne olduğunu da biliyorsundur.
Çok borcu vardı. O yüzden ortadan kaybolmayı seçti.
Hiç mantıklı değil. Yani eğer borç için olsa içinizden birine mutlaka ulaşırdı. Refi'ye sana.
Ulaştı.
Nasıl? Polise gösterdin mi bunu?
Evet.
E iyi o zaman, güzel. Gidiyorum ben.
Nereye?
Sefer vakti. Denize gidiyorum. Siz de kurtulmuş olursunuz işte benden. Rahat edersiniz.
Evet. Yani sen de işine gücüne bakarsın tabii.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Bak şimdi. Bu elmaları soyacağız, tamam mı? Koparmadan soyabilirsek arkamızı döneceğiz, böyle atacağız yere. Elmanın kabuğu hangi harfe benzerse o harfle başlayan birisiyle evleneceğiz.
Ay saçmalama Çilem, Allah aşkına nasıl inanıyorsun böyle şeylere ya?
Ya hadi ya, oyun bozanlık yapma hadi.
Aman tamam hadi iyi sen başla.
Başlıyorum.
Aferin.
Atıyorum.
At.
Hadi bakalım. Ne çıktı?
P. Yok kız B gibi sanki o. Sahiden B ha.
Evet. Hadi sıra sende. Hadi. Mutfağa girmediğin ne kadar da belli. Allah. Hadi hadi bir daha dene. Hadi.
Aman. Saçma sapan bir oyun zaten. Hem kim evlenmek istiyor ki?
İyi tamam o zaman. Ben de evlenmiyorum. Arkadaşımı yalnız bırakmayacağım.
Hadi yatağa yatağa.
Ya şey... Ben burada yatsam olur mu?
Olur olur hadi.
Hadi gel. Ya çok sıkıştırdın beni sen.
Küçücük yere gelip yatmak istersen aferin sana. Ya Çilem inanamıyorum ya. Kaç yaşına geldi hala korkuyorsun. Tamam tamam yok bir şey. Ben buradayım.
Onu hiç tanımamışım. Bunca yıl. Hiç.
İnsan kendi söylediği yalana inanınca başkalarını aldatması daha kolay oluyor.
Çilem restoranda ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Oldu bir şey. Geçen akşam da oldu. Bak konuşmak istersen benimle konuşabilirsin.
İstemiyorum.
Bak ama böyle ya...
Mahir konuşmak istemiyorum. Üzerime gelme.
Mahir, affedersin. Öyle demek istemedim.
Sorun yok.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Aklım çıktı Refik ya.
İyi akşamlar.
Refik sen kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun bu saatte burada?
Doğru, bu saatte. Yani eve gelmek için biraz geç bir vakit ya.
Refik sen hayırdır ya? Ya burası yurt. Sen de yurt müdürsün de benim mi haberim yok? Bak zaten sinirlerim bozuk. Hiç uğraşamayacağım seninle.
Yok, uğraşmak değil. İyiliğin için yani. Hani ortalık biraz tehlikeli ya bu aralar. O açıdan.
Sen işine bak. Bu arada senin patron eşini aramış.
Ne?
Mesaj göndermiş. En yakın zamanda geri döneceğim diye. Borçlardan kaçmış eleman.
Susma söyle gerçekten, bir günahla yolumu kaybetsem yine de bulur muydun beni sevgilim? Saklandım herkesten, sana geçmişten bahsetsem yine de sever miydin beni kim bilir? Şimdi hakkımı, intikamımı almanın zamanı geldi, hadi hesap ver. Kimse bilmedi ben de saklıyı, ne yeminler ettim çok bekledim, hesap ver. Hadi hesap ver.
Çilem, burada böyle sessizce otursak olur mu? Yani seni kızdırmadan, ne olduğunu sormadan.
Kızmıyorum ben kimseye.
O zaman ben de şöyle oturayım.
Yapmayın böyle şeyler. Alışık değilim ben öyle şefkat falan.
Ama sen de alış o zaman artık. Yani.
Artık yalnız değilsin sen. Biz varız.
Yalnız olmayı hak ediyorum ben. Berbat bir insanım. Başıma gelen her şeyi hak ettim.
Hiç de bile. Sen geldiğinden beri bana cesaret verdin. Daha geleli kaç gün oldu, bana sürekli umut etmeyi hatırlattın. Ne demiştin sen bana? Geçmişinle barış. Sana öğrettikleri için teşekkür et.
Benim kim olduğumu bir bilseniz. Benim neler yaptığımı bir bilseniz. Bir dakika bile durmazsınız yanımda.
Çilem, Çilem. Deren bize aynı şeyi sorduğunda ne cevap verdik biz? Sen kimsin?
Sen bizim kardeşimizsin.
Cemal Bey?
Sana bir şey sormak istiyorum.
Elbette.
Ben bütün hayatımı yalnız yaşadım. Kendime gömüldüm. Yani her şeyim vardı ama bunu paylaşacak kimse olmadıktan sonra neye yarar? Ama hiçbir şey için geç değil. Çünkü yaşadığımız her gün bir fırsat. Değişmek ya da değiştirmek için bir şans. Ben de bir karar verdim. Son nefesimi yalnız vermek istemiyorum. Tek başıma yaşlanmak istemiyorum. Yani neler yaşadığımı bunca yıldır sen biliyorsun. O yüzden de önce seninle paylaşayım istedim. Sana sormak istedim. Ben evleneceğim Gülistan. Sonra da buradan çekip gideceğim.
Hayır, hayır, ben seni öyle yüzüstü bırakmayacağım. O yüzden önce sana soruyorum zaten, evi sana bırakacağım.
Cemal Bey,
Çilem de burada yaşayacak. Bunca yıldır bana olduğun gibi ona da can yoldaşı olacaksın. Yani tabii ki eğer sen de kabul edersen.
siz nasıl isterseniz.
Çok teşekkür ederim.
Cemal Bey, bir şey sorabilir miyim? Kim olduğunu sorabilir miyim?
Çok uzun zamandır beklediğim biri.
Cemal Karalar.
Refik Bey, fabrika elden gidiyormuş, öyle duyduk.
Yanlış duymuşsunuz. Yok öyle bir şey. İşinize bakın.
Kolay gelsin. Ne var Refik?
İpek Hanım, borcu üçe böldürebiliyor muyuz?
Yani deneriz ama niye öyle bir şey yapıyoruz ki? Anlamadım.
Tekin Bey'in uzun zamandır ayrı düştüğü bir müşterisi vardı. Kavga etmişlerdi. Ben gidip adama durumu anlattım. Adam sipariş vermeye hazır ama yüklü miktarda ürün istiyor. Ben hesapladım. Bir hafta boyunca çok sıkı çalışırsak istediği kadar ürünü toparlayabiliyoruz.
Yani 3'te 1'ini ödeyebiliyor muyuz borcun?
Evet.
Refik sen ne oldu da bana yardım etmeye karar verdin?
Ben sana yardım etmiyorum ki. Tekin Bey'e yardım ediyorum.
Üçe bölmek istiyor.
Tamamdır, teşekkürler. Kabul etti.
Taksit meselesi tamam yani.
Tamam, evet.
Ürünlerin de tamamını satıyoruz.
Yani işte çok küçük bir eksiğimiz kalıyor ilk taksit için ama onu da hallederiz bir şekilde.
Hallederiz.
Refik bence sen biz demeye çok alışma. Şu an kriz koşullarındayız, mecburen bir aradayız. Şu kriz bir bitsin. Senin durumunu düşüneceğim bir daha.
Düşünürsünüz. Tabii kriz biterse.